Sizce gerçekten iş mi yok yoksa gençlerimiz iş mi beğenmiyor?
İş yok. Şimdi bir asgari ücret yirmi iki bin T L. Sen burada kira kaç, ne kadar ödüyorsun? on milyar, en az da on milyar ödüyorsun. Peki seni kurtarıyor mu? yirmi iki mi kurtarıyor mu? E orada beyefendiler dört yüz beş yüz milyar para alıyor. beş sene çalan bir milletvekili emekli oluyor. yüz yüz yirmi milyar emekli alıyor. yirmi beş sene çalışan bir emekli on dört milyon para alıyor. Bu hak, bu adalet.
Bizce işsizlik var. Gençler niye iş beğenmesin? Bütün yurt dışından gelen mülteciler burayı doldurmuş. Ucuza çalışıyor. Adam mecbur çalışıyor. E bizim gençler ne yapsın? Bu paralarla yirmi iki milyar asgari ücretle bir ev kirası olmuş yirmi beş milyar, otuz milyar. Nasıl geçinsin, nasıl çalışsın?
Abi ülkenin anası ağlamış durumda zaten. İşle falan alakası yok. Zaten bu ekonomide kimse çalışamaz. Aldığın para yirmi otuz lira hiçbir şey de etmiyor. Ne araba ne ev, hiçbir şey alamıyorsun. Motor dahi alamıyorsun. Sosyal aktivite sıfır. İş beğenmemekle alakası yok. İnsan gibi hak verseler herkes işini beğenir diye düşünüyorum.
Ha, gençlerimiz iş beğenmiyor değil. E, gençler iş beğeniyor. Tam tersi. E, gençler bence çalışkan bu ülkede. E, ama şöyle bir şey var, emeğinin karşılığını alamıyorlar. Aynı zamanda e, çalıştıkları yerde e, mobbing ve baskıyla karşılaşıyorlar. E, bunun yanı sıra e, çalışma saatleri çok uzun ülkemizde. Malum hani bir yere gidiyor gençler, mesela atıyorum e, bir restoranda çalışıyor. Yani çalışma saatleri çok uzun geliyor. E, kendine hiçbir zaman e, sosyal bir e, hayatına önem veremiyor. Yani bu şekilde. Bence gençler iş beğeniyor ama dediğim gibi çalışma saatleri çok uzun. Ekonomi e, bir kez daha aldığı para yol parası olsun. E, mesela bazı yerlerde yemek güzel çıkmıyor. Bu bu sefer e, gençlerimizin e, tamamen modunu düşürüyor. Onların e, heyecanını, hevesini kırıyor. E, Yoksa hani şu şekilde mesela üretim de yok. Tam anlamıyla bir üretim de yok. Bu nevi böyle de olunca gençler ister istemez yani şu an e, eminim on tane gençten e, dokuzuna sorsak hani derler ki aldığımızın yani yaptığımız işin emeğinin karşılığını almıyoruz.
Ya işsizlik de yok. Beğenmeme de var ama işsizlik yok. Şimdi şöyle şöyle diyeyim. Şimdi bakıyorsun Güneydoğu'da pek bir yatırım yok. Fabrikalar yok, iş kurumları yok, iş yerleri yok. Kürdistan'da bir şey olsaydı, fabrika olsaydı insanlarımız çalışırdı, asgari ücret alırdı. Mesela sigortası çalışsaydı çalışırdı. E ne yapıyorsun? Gidiyorsun on milyar, yirmi milyar veriyor, sigorta yok, bir şey yok. E bu da insanları geçindirmiyor. Şimdi asgari ücret olsa, sigorta olsa gene insanlar sigorta yatıyor, en azından ilerideki için benim için iyiydi. E, burada iş imkanı yok, seni sürekli köle olarak batıya sevk ediyor. Nedir? Batıya gidiyorsun, orada altı yedi ay çalışıyorsun, kazandığın parayı da oraya veriyorsun. Halbuki burada iş imkanı olsa, sen burada çalışsan, burada harcamanı yapsan, gitsen bir bakkala sigara alsan, gitsen bir fırında ekmek alsan, onun durumu iyi olur, gider kasapta et alır. Onun durumu iyi olur, gider başka şey olur. Hepsini zincirleme birbirine. Ama nedir?
Bura oraya gittiğimiz zaman bura, bu sefer buradaki esnaflar da kalkınamıyor.
Gençler işte benim evde, gençler evde oturuyor. Baba versin, ana versin diyor. Çalışmak istemiyor. Vallahi iş var. Billahi iş var. Yalandır. Ya al, oturmaya alışmış. Kıraathaneye alışmış, okey'e alışmış. Vallahi.
Bu gençlere ne tavsiye etmek istersiniz?
Kahvelere alışmış. Serseriye alışmış. Ne, neden çalışacak? Ona baba anneleri oluyor. Vallahi mesela açık net diyorum.
Eyvallah.
Hani iş var. Bir kodada çalış. Aylık üç yüz dört yüz milyon çalış. iki ay dört ay çalış. sekiz dokuz milyon dokuz olacak. Bir sene çalış bir buçuk milyar verecek. Ama çalışmak istemiyor. İş var kardeşim, iş var.
Soru.